Dünyada araştırmanın nasıl yapılacağı bellidir. Ve sosyal medya üzerinden insanların umudu ile oynanamaz.
otuz bir Mart iki bin yirmi. Aşı üretimi için kırk beş gün karantinaya giriyoruz. üç Nisan iki bin yirmi. Aşı üretimi için son hazırlıklar. on altı Nisan iki bin yirmi. Çalıştığımız ilaç ismini yirmi üç Nisan'da açıklayacaktık ancak o kadar etkili duruyor ki insanların hayatından gün çalmak istemedik. on yedi Nisan iki bin yirmi. Yanlış anlaşıldım.
Sözü edilen ilaç, uluslararası bir ilaç firmasının patentli ilacı. Türkiye'de ruhsatlı bir ilaç.
Ulusalcı ve laik kesimin FETÖ tarafından Ergenekon'dan yargılandı deyip koronavirüs ilacı bulduğu yönünde algı kampanyası başlattığı Profesör Doktor Ercüment Ovalı içi boş ceviz çıktı.
Dünyada araştırmanın nasıl yapılacağı bellidir. Ve sosyal medya üzerinden insanların umudu ile oynanamaz.
Ercüment Ovalı bir süre önce Mustafa Kemal'in Anafartalar fotoğrafını sabitlediği sosyal medya hesabında koronavirüs ilacını kastederek yirmi üç Nisan için sözleştik yazdı. Ancak kısa bir süre sonra Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal fotoğrafıyla sosyal medya kullanan Ercüment Ovalı çark etti. yirmi üç Nisan tarihiyle ilgili bir açıklama yaptı. Daha fazla bekleyemezdik, insan hayatı önemli yazdı. İlacın ismini vererek acilen kullanılmalı dedi. Ovalı bu iletiden sonra bu kez yanlış anlaşıldık mesajı verdi. on altı sıfır dört iki bin yirmi tarihinde gece yarısı attığım tweet mesajımın yanlış anlaşılması beni fazlasıyla üzmüştür. Kullandığım ifadeden bir ilaç molekül bulduğumuz manası çıkartılmıştır. Bu doğru değildir. Biz ilacın firma ve marka ismini vermemek için farmakolojik ismini kullandık. Paylaşımın devamındaysa Ovalı, biz bir ilaç bulmadık, biz bir ilacın kovid on dokuz tedavisinde kullanılabileceğini öngördük satırlarını not düştü. Konu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya soruldu.
Kaç gündür gündemde bilim insanı Ercüment Ovalı'nın çalışması var. E, umut verici bir haber olarak da paylaşılıyor. E, geçtiğimiz saat içerisinde e, bilim insanı bir tweet, sosyal medyada paylaştığı tweette bunun yeni bir ilaç olmadığını, var olan ilacın tedavide kullanılabileceğini söyledi. Bu konuyla ilgili sizler neler paylaşabilirsiniz?
Bu soru üzerine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca daha fazla dayanamadı ve Ovalı balonunu patlattı. Sözü edilen ilaç, patentli bir ilaç.
Sözü edilen ilaç, uluslararası bir ilaç firmasının patentli ilacı. Türkiye'de ruhsatlı bir ilaç ve kistik fibrozlu hastaları, yani akciğer sorunu, yani akciğerde tıkaç olan hastalara uygulanan ve bundan fayda görülen bir ilaç.
Sosyal medya üzerinden insanların umutlarıyla oynanamaz.
Dünyada araştırmanın nasıl yapılacağı bellidir. Ve sosyal medya üzerinden insanların umudu ile oynanamaz.
Öte yandan solaklar tarafından allanıp pullanan Ercüment Ovalı'nın Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesiyken sahte kök hücre aşısı denediği yirmi sekiz kişiden yirmi altısının ölmesinden sorumlu tutulup yargılandığı ortaya çıktı. Bu arada Ercüment Ovalı'nın bazı paylaşımlarında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakarete varan ifadeler kullandığı görülüyor.